Milyonlarca Mısırlı için General Abdülfettah el Sisi, Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'yi deviren, ülkeyi kurtaran, kontrolden çıkmış aşırı İslamcı tehdidi önleyen ve Mısır'ı tekrar doğru yola sokan kişi. Destekçileri her yere resimlerini asıyor. Ali El-Gazzer, Sisi'nin tahtadan heykelini yaparken şöyle diyor.
الحمد لله الجنرال.
Allah'a şükür General Sisi var. Yoksa iç savaş çıkacaktı. Ama Yüce Tanrım terörizmin yok edilmesini istedi.
Ancak birçok kişi için terörizm, General el Sisi tarafından Mursi ve yandaşları için kullanılan bir sözcük. Eski Hava Kuvvetleri Subayı İbrahim Suylam, bir Sisi cephesi yaratıldığını ve bundan dehşete kapıldığını söylüyor.
هو يعني هذه هذه الصورة صورة للدعاية.
Bu fotoğrafların hepsi propaganda. Bunlardan iğreniyorum. Bunlara bakınca oyumu, özgürlüğümü çalan ve kardeşlerimi öldüren bir kişiyi görüyorum.
Mursi geçen yıl kimsenin tanımadığı elli sekiz yaşındaki generali Savunma Bakanlığı'na atadığında El Sisi'nin siyasi görüşleri bilinmiyordu. Mursi ordunun çıkarlarını koruyan yeni anayasayı olağanüstü yetkiler üstlenerek çıkardığında General el Sisi hiçbir şey söylemedi. El Sisi geçen Nisan'da Mısırlıya zarar veren el kesilmelidir dediğinde hem Mursi yanlısı hem de karşıtı güçler generali kendi adamları olarak gördü. Daha sonra üç Temmuz'da Mursi karşıtı büyük protesto gösterilerinin ardından Cumhurbaşkanı devrildi ve General el Sisi geleceğin Cumhurbaşkanı olarak görüldü. Askeri müdahale sırasında ordunun Mursi hakkındaki kaygıları açıklık kazandı. Mısır'da ordunun siyasete karışması yeni değil. Krala karşı darbe yapan General Cemal Abdülnasır'dan Enver Sedat ve Hüsnü Mübarek'e kadar askerler Mısır'da durgunluk olsa bile istikrar sağladı. Mübarek devrildiğinde bile halk Yüksek Askeri Konseyi ülkenin yöneticileri olarak memnunlukla karşıladı. Sıradan Mısırlıları ülke yönetimi dışında bırakan bu durum bazıları için rahatsız edici bir olay. İnsan hakları eylemcisi Priyanka Motaparti de bunlardan biri.
So going forward, input on these vital documents that are going to shape the face of Egyptian public life, the constitution, the right to demonstrate, the right to free media, all of these need to do need to be drafted and uh, revised, incorporating civil society's voice.
İleri adım atmak için Mısır'da halkın yaşamını şekillendirecek anayasanın, gösteri hakkı, özgür medya gibi hayati belgelerin sivil toplumun sesini duyuracak biçimde yeniden yazılması gerekiyor.
Mısır'da General el Sisi hayranlığı devam ederken kendisinin iktidarı halka mı teslim edeceği hala açıklık kazanmış değil. Hülya Polat, Amerika'nın Sesi, Washington.